beş dakikada gündemden merhaba. Bugün konuğumuz Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Coşkun Usta. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Ee, şimdi geçtiğimiz programda sizinle yine e, covid on dokuz ve aşı ile ilgili bazı soruları sormuştuk. Siz de bize açıklamalarda bulunmuştunuz. Bu sefer e, covid on dokuz atlatanlar ve aşı ile ilgili bazı merak edilenleri yöneltmek istiyorum size. E, ilk soruyla hemen başlayalım isterseniz.
Evet.
E, covid on dokuz atlatan pek çok kişi var. Artık o kişilere de yavaş yavaş e, aşı sırası gelmeye de başladı. Peki covid on dokuz atlatanlar aşı olmalı mı?
Evet, e, şimdi aslında bu sorunun cevabını e, tam bir bilimsel çalışmayla e, şu ana kadar yanıtlayamıyorduk ama son günlerde çok önemli bir dergide bu konuyla ilgili ama tabii ki tek bir aşı olan BioNTech aşısı üzerine bir çalışma yapıldı ve biz de bunun üzerine e, bazı öngörülerde bulunabilme şansımız oldu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şu ana kadar mesela bakanlığın uygulaması şuydu. altı aya kadar eğer Covid geçirdiyseniz bunları genelde aşılamıyorlardı. E, ama bunun hiçbir bilimsel altyapısı, bilimsel bir şeyi yoktu aslına bakarsanız. Hani sadece bu aşının o kadar derecede koruyabileceğini, ya daha doğrusu bu hastalığı geçirenlerin antikorlarının altı aya kadar yaşayabileceği ya da e, devam edebileceği düşünülerek böyle bir mantık vardı ama yavaş yavaş bu konuda da bazı yayınlar ortaya çıkmaya başladı ve o yayından bakın çok az kişide yapılmış bir çalışma ama çok önemli veriler veriyor bize. Şimdi çalışmada şöyle bir şey var ve biz de bu, bu sorumuzun cevabı da bu çalışmanın içerisinde yatıyor. Şimdi bir kişi aşılanırsa mı daha iyi bir e, bağışıklık sistemi geliştirebiliyor, yoksa hastalığı geçirirse mi e, iyi bir bağışıklık sistemi geçirebiliyor? Önce bunun araştırmasını yapmışlar yüz on altı kişide. Yani e, geçirenlerdeki antikor düzeyleri ve e, çeşitleri ve ne zaman oluşuyor, ne zamana kadar devam ediyor araştırmışlar. Bir de hastalığı geçiren, bir de aşı yapıldıktan sonra. Bir de eğer bir kişi COVID aşısı yapılmışsa, daha doğrusu COVID geçirmişse ve aşı olmuşsa durum nedir ona bakmışlar. Bakın Pfizer-BioNTech aşısı için şöyle bir sonuca varmışlar. Bir kişi eğer COVID geçirdiyse bu kişiyi tek doz aşıladığımızda, yani daha ilk dozu yaptığımızda beşinci günden itibaren e, ciddi derecede bir antikor yanıtı ortaya çıkıyor ve bu kişiyi koruyabilecek düzeyde olabileceği düşünülüyor. Ve ikinci dozda tekrar e, bu kişiye ikinci dozu yaptığımızda daha fazla antikor artışına neden oluşmuyor, olmuyor. Bu ne demek? Yani COVID geçiren bir kişiyi bir kere aşılasanız, Pfizer aşısı için konuşuyorum, BioNTech aşısı için konuşuyorum, yeterli oluyor. Ve bu beşinci günde ortaya çıkıyor.
Bu çok önemli bir veri bizim açımızdan. Gerek, bunlar artık ikinci doza gerek olmayabilir. Fakat bizim Türkiye'de yaptığımız aşı, şu an için majör olan, çoğunlukla yapılan aşı, BioNTech aşısı değil, Sinovac aşısı olduğu için bununla ilgili çok ciddi verimiz yok. Biz şu andaki e, Sinovac aşısını e, geçirenlere yaparsak antikor düzeyleri nedirle ilgili bir veri yok. O yüzden bu konuda yapılan her türlü yanıt bir spekülasyona girer. Ama Pfizer için bu durum böyle değil. Pfizer için diyorlar ki eğer siz Covid geçirdiyseniz bir doz aşı yapmanız yeterlidir, ikinci doza gerek yok diyor bu yayın. Bu bir ön veri. Bunu daha sonraki çalışmalarla destekleyecekler. Dolayısıyla aslında bir de şuna bakmışlar, Covid geçirenlerin antikor düzeylerinin e, yüksek ya da düşük olması koruyuculukla çok alakalı olmadığını gösteriyor. Yani bizde şimdi e, kişiler ne yapıyorlar? Aşı olduktan sonra antikor düzeyine baktırıyorlar. Buna hiç gerek yok. Çünkü sizin oradaki düzeyiniz hiçbir şekilde te-, korunmakla e, çok büyük bir korelasyon göstereceği anlamına gelmediği çıktı bu e, çalışmayla birlikte. Bir de aşıya ulaşım çok zor olduğu için acaba Pfizer aşısı olanlara tek doz aşı yeter mi şeklinde bir yaklaşım da söz konusu. O yüzden Covid geçirenlere tek doz aşı, BioNTech aşısının yeterli olabileceğini söylüyor bu çalışma. Ama dediğim gibi bu bir, bir çalışma, daha doğrusu çok az kişide yapılmış ama bize bir fikir veriyor. Bu, ama çok iyi şey, yapılmış bir çalışma. Çünkü oradaki veriler çok iyi değerlendirilmiş. Bu bize gerçekten bir fikir veriyor ki tek doz aşı bunlara yetecek galiba.
Ee, ama sizin de dediğiniz gibi şu an bizim ülkemizde daha fazla Sinovac aşısı yapıldığına göre o zaman e, biz geçirenlerin mesela iki doz aşı olması gerekir sonucuna varabilir miyiz?
Evet. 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 Aynen öyle. Sizin e, bu çıkarımını yapmanızı bekliyordum. E, bu, bu söylediğim şeyler tamamen Pfizer aşısı için geçerli. O yüzden e, biz Sinovac aşısı yapan kişiler için mutlaka iki doz aşı yapmamız gerekiyor. Ve iki doz aşıdan sonra da on dört günlük bir süre sonra, yani kırk gün sonra ancak biz e, belli bir düzeyde antikor e, ya da e, antikor oluşturma yanıtı oluşturmaya e, yanıtı oluşuyor. Ve bu yanıtında e, aslında bizi, yani sizdeki ve bendekinin düzeyinin sizi düşük olabilir düzey ama sizi koruyabilir. Bendeki yüksek olabilir, tam koruyamayabilir. Bu konuda da hiçbir zaman antikor testi yapmalarına gerek yok. E, tamamen kişiye özgü bir durumdur bu. Sizin bünyenizin e, bağışıklık sistemi bu şekilde yanıt verir. Yani şöyle söyleyeyim, bazı insanlar az yemek yerler ama çok güçlüdürler. Az yemek yerler ama e, çok farklı vücutları direnç gösterebilir. Aynı şekilde bağışıklık sistemleri az yanıt verir ama çok güçlü yanıt verebilir. Anlatabiliyor muyum? Mutlaka iki doz aşı olmalarına gerek var. Onu da söyleyeyim.
E, peki bir de o zaman e, şöyle bir soruyu da netleştirmek için sormak isterim. Bazı insanlar e, virüsü atlattıktan sonra e, tıpkı aşı olmuş kadar bir antikor geliştirebileceklerini düşünüp birazcık önlemlerde e, rahatlamaya varabiliyorlar. O zaman bu tutumun biraz doğru olmadığını da söyleyebilir miyiz?
Evet, e, şimdi hastalığı geçirmenin de gerçekten e, vücutta iyi bir antikor yanıtı oluşturabilmesi söz konusu olabiliyor aşıdan farklı olarak. E, aslında şunu söyleyebiliriz. En iyi aşılama yöntemi virüsü aslında geçirmiş olmak. Çünkü biz aşıyla bir insanın vücuduna e, örneğin BioNTech aşısıyla sadece bacaklarını tanıtıyoruz. Spike proteinini tanıtıyoruz. Ama eğer siz virüsü kapıp hasta olduğunuzda bütün bağışıklık sistemimiz o, o virüsün bütün proteinlerini tanıyor. Sadece bacağını değil. Yani aşı olduğunuzda vücudunuza yeni bir virüs girdiğinde aşı sadece bacağından tanıyor bu koronavirüsü. Ama önceden koronavirüs geçirdiyseniz sizin immün sisteminiz bu virüsün her tarafını tanıyor. Çünkü bütün proteinleri vücudunuza girmiş ve ona karşı da bir antikor yanıtı oluşturmuş ya da bağışıklık yanıtı oluşturmuş. Dolayısıyla aslında hastalığı geçirmek çok daha iyi yanıt verebilir. Neden? Her yerini tanıyor ve her tarafına karşı antikor oluşturuyor. Yani bizim vücudumuz şöyle yapıyor. Bacağına ayrı antikor oluşturuyor. Kılıfına ayrı antikor oluşturuyor. İşte onun genetik yapısının etrafındaki sisteme ayrı e, immün yanıt oluşturuyor. Ve bunu milyarlarca sayıda hücreyle yapıyor. Sadece aşıyla bizim yaptığımız sadece bacağını tanıtıyoruz. Bu bacağı görürsem bu koronavirüstür diyoruz. Ona karşı antikor oluşturan askerler oluşturuyoruz. Bu yeterli değil olabilir. Yani hastalığı geçirmek evet daha iyi bir bağışıklık sağlar ama süresini bilmediğimiz için asla tamamen korunacağım, bir daha aşıya gerek yoktur gibi bir mantığa büründürmek kesinlikle çok yanlıştır. Çünkü sizin o antikor düzeyiniz gittikçe azalıp gittikçe e, düşer ve bellek hücrelerinde ne kadar, yani o e, hafıza hücrelerinde ne kadar çalışıyor bilmiyoruz. O yüzden spekülasyon olur. Bizim en iyi yapacağımız şey mutlaka o kişilerin de aşılanması olması gerektiğini hatırlatmak isterim.
Peki e, aşılama ile ilgili bu kadar önemli bilgiler vermişken bir de tabii şunu sormak isterim. Çünkü son zamanlarda
Aslında biraz detay, detay e, bilgi vermeye çalışıyorum ama çok derinleşince de kafanız karışır diye de anlatımda zorlanıyorum işin doğrusu. Çünkü e, bazı şeylerin altında tıbbi bilgiler yatıyor. Onu anlatmadan bazı şeyleri söylediğim zaman kafanız karışır diye de korkuyorum. O yüzden en son sizin anladığınız cümle benim için daha önemli. Yani e, o, onu o yüzden tekrar ederseniz bence seyircilerimiz çok daha e, sizin e, dilinizden, anladığınızdan iyi bir çıkarım yapabilir diye düşünüyorum.
E, yani o zaman e, biz e, Covid atlatmış olsak da Covid atlatmış olsak da tedbirlere aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor ve e, tabii ki aşı sırası bize geldiğinde muhakkak aşımızı olmamız gerekiyor.
Ne anladınız yani? Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Öyle yapalım. Çok daha doğru olacak.
E, o zaman peki bir de şunu sormak isterim. Çünkü aşı sırası geldiği halde aşı olmaya gitmeyen e, kişiler olduğu ile ilgili bu hafta pek çok haber çıktı. O zaman e, onlara nasıl bir çağrı yapmak gerekir bir e, doktorun ağzından?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bakın e, ciddi bir enfeksiyon bu. E, gerçekten e, ölümlere ve dünyayı sarsan sosyolojik, ekonomik e, sarsıntılara neden olan bir durumda karşı karşıyayız. O yüzden basit bir virüsle karşı karşıya değiliz. Hala bu virüsü tam çözemedik. E, şu anda bir aşı geliştirildi ama erken onayla kullanıyoruz. Daha e, yapılması gereken çok şey var. Yeni ilaçlar geliştirilecek. Henüz daha savaşamadık bu virüsle. Ama elimizde şu anda en önemli silah o yüzden aşı. En büyük silahımız bu. Çünkü şu anda ona karşı koyabileceğimiz elimizdeki en büyük silahımız bu. Başka yok, ilaç yok, bir de korunma yöntemleri. Başka hiçbir silahımız yok. Ama aşı bu anlamda çok değerli gerçekten. Ve aşı karşıtlığı insanlar e, bu konuyu çok iyi bilmeden, aşının ne olduğunu bilmeden, e, bazı sekonder çıkar dediğimiz ikincil çıkarları olduğu için böyle bir mentalite içerisine giriyorlar ama e, topluma çok ciddi zarar veriyorlar. E, bu, bu aşıyla ilgili spekülasyon yapmak, insanları kandırmak kolay olabilir. Çünkü aşı olduğu için işte yan etki yapıyor der, genetiğinizle oynayacaklar der. Böyle insanların e, bu şizoid fikirlerini, e, kuşkucu fikirlerini e, kaşıyacak davranış içerisine girerek insanları kazanabilirler. Ama toplum anlamında büyük bir felakete neden oluyorlar. Dolayısıyla aslında e, ne kadar topluma kötülük yaptıklarının ve ne kadar bir e, vebal altına girdiklerinin bence farkında değiller. O yüzden şu andaki bilimin bize gösterdiği bu yol e, e, açısından elde ettiğimiz bu aşıların değerini çok iyi bilelim. Yani bugün benim kapıma eğer bir Biontech aşısı gelmişse bu çok değerli bir şeydir. Bundan bir yıl önce biz asla aşının geliştiremeyeceğini çok kısa süre içerisinde düşünmüştük. Ama önceki çalışmalar ve dünyanın bir işbirliğiyle çok iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde en azından aşılar geliştirildi ve bu aşıların da değerini bilmemiz lazım. Çok büyük bir hata olur kendi sağlıkları ve toplum sağlığı açısından.
Peki çok teşekkür ediyoruz hem e, yaptığınız çağrı hem de verdiğiniz bilgiler için.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bugün e, Profesör Doktor Coşkun Usta'yla Covid geçirenler ve aşı konusunu konuştuk. Bir sonraki beş dakikada gündemde görüşmek üzere.